Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, Seyran'ın kanlar içerisindeki elbisesiyle hastanedeki görüntüleri gündem oldu. Tabii ki provasını yapan güzeller güzeli oyuncumuz Afra Saraçoğlu görüntü vermemek için içeriye geçti. Herkes yeni sezonu dört gözle bekliyor. Bakalım yeni sezonda daha neler olacak? Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.